Merhaba arkadaşlar. Bugün size fare kapanı nasıl yapılır bunu size göstereceğim. Arkadaşlar çok basit. Bizim bildiğimiz çubuk, bir parça elma, görmüş olduğunuz gibi elma ve bir tane bu şekilde bir tane kutu, büyük kutu ve arkadaşlar penseye ihtiyacımız olacak ve çakmak. Arkadaşlar normal bizim bildiğimiz kulak temizleme çubuklarının iki tanesini bölün ve orta tarafını yakın birbirine yapıştırın. Daha sonra arkadaşlar penseyle da bunun ve buna benzer aletiniz varsa kutunun yan tarafını kesin. Her iki tarafını düz olacak şekilde. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar elmanın içine batıracağız. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar çubuğu o deliklere yerleştireceğiz. Yerleştirdikten sonra arkadaşlar fare bunun üstüne geldiği zaman kayacak ve kutunun içine girecek. Yani velhasıl ne olacak? Fareyi canlı bir şekilde yakalamış olacağız. Biz fareleri öldürmek taraftarı olmadığımız için bu şekilde bir yöntem denedik. Fareyi yakaladıktan sonra dışarı bırakacağız. Çünkü biz hayvanları seviyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız çok seviniriz. Desteklerinizi esirgemeyin. Yapmamızı istediğiniz videolar varsa yorum tarafına yazabilirsiniz. Desteklerinizi esirgemeyin. Video güzelse beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.